Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Efehan. Bugün sizlerle beraber yeni gelen küpümü açacağız. Başka bir tane daha küp sipariş ettim. Bugün gelir, bugün onun da videosu gelebilir. Aras Kargo'dan geldi. Geçenki gibi marka gösterme şeyi yapmayacağım çünkü erkenden geldi. Gerçekten bir günde geldi. Hemen açalım. Şurada şey var. Bu önemli mi bilmiyorum. Şöyle yırtarak değil de şöyle açsam daha iyi. Makasla. Evet. İstediğim küpü geldi. İçinde bir tane daha bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bu küp. Bunu Türkiye'de satılıyordu ve ben farklı küpleri almayı çok seviyorum. Farklı küpleri almayı sevdiğim için de bu silindir küpü gördüm. 3x3 silindir küp. Ya ismini tam bilmiyorum. Ama güzel küp yani. Şöyle bakıyorum. Açtık. Şu anlık güzel görünüyor. Magic Cube markası. Renkleri hakikaten güzel. Hemen bir makasla açalım şöyle. Çok basit açıldı bugün. Nedense heyecanlı olmadığım içindir herhalde. Ya heyecanlıyım da tabii ki ama hoppa. Evet. Şunları bir buraya koyalım. Tamam. Küp bu. Oha, iyi. Güzel. Beğendim yani. Hatta ben bunu yağlarım. Daha iyi olur. Şu an çok garip bir hissiyatı var. Yeni çıktı ya kutudan. O yüzden olabilir. Ama güzel ya, hakikaten güzel. Şöyle dönebiliyor işte. Bunda finger clip yapabilir miyiz ki? Şöyle. Tamam. Yaptık. Çok garip oldu. Ben beğendim. Yani güzel. Yani çok hızlı olmasa da iyi. Ve ben bunu yağlarım, daha iyi olur. Ya zaten yapımı da 3x3 gibiymiş. Ben bilmiyorum nasıl yapılırını ama 3x3 gibi yapılıyordur. Bakan farklı şekillere giriyor mu? Yani çok girmese de giriyor bir şekilde. Herhalde bozdum. Değil, bozmuş. Şuraları karıştırıyorum. Orta hepsi şöyle ya. Basit gibi ama ya. Yani öyle basit çözülür gibi geliyor bana.
Böyle işte. O zaman arkadaşlar bugünkü videoma bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.